Merhaba arkadaşlar. Konumuz biçimlendirilmesi yapılmış bir grafiği başka bir veri tablosunda kullanma yöntemleri. Ve hemen başlıyoruz. Biçimlendirilmesi yapılmış bir grafiği başka bir veri tablosunda kullanmanın çeşitli yöntemleri vardır. Bunlardan iki tanesine bakalım. Biçimlendirilmesi yapılan grafiği kopyalayarak veri aralığını değiştirebilirsiniz. Bakın şurada bir tablomuz var. Grafiği de yapılmış. Biz bu grafiğin aynısını bu diğer tabloya yapmak istiyoruz. Nasıl yapıyorduk? Hemen bunu kopyalıyoruz. Kopyaladık ve nereye yapmak istiyorsak oraya gelip yapıştırıyoruz. kontrol V'ye bastım. Ne yapıyoruz peki yapıştırdıktan sonra? Bunun veri aralığını değiştiriyoruz. Hemen sağ tuşa basıyorum ve veri seç diyorum. Bakın şu anda nereden verileri alıyor? Birinci tablodan. Ben ikinci tablodan almasını istiyorum. Hemen şuraya geliyorum ve buraları, burayı seçiyorum. Seçtim ve tamam diyorum. Bakın birebir aynı biçimde tasarlanmış iki tane grafik olmuş oldu. Diğer yönteme bakalım. Biçimlendirilmesi yapılan grafiği kopyalayarak biçimlendirmek istediğiniz grafiğin üzerine gelerek özel yapıştır ile sadece biçimini yapıştırmak. Peki ne demek istiyoruz ona bakalım. Öncelikle bu tablo için herhangi bir grafik oluşturuyoruz. Şöyle gelelim, ekle diyelim. Örneğin şu grafiği yapalım. Herhangi bir grafik, o önemli değil. Zaten biçimi diğeri gibi olacak. Şöyle yapalım. Yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Geliyoruz bunu kopyalıyoruz. kontrol C. Sonra geliyorum buraya. Şunu seçiyorum. Seçtikten sonra bakın şurada yapıştır var. Buna basıyorum. Yapıştır açılır menüsü var. Giriş sekmesinin hemen altında. Özel yapıştırı seçiyorum. Buradan açılan pencerede sadece biçimleri diyorum. Biçimleri diyorum ve tamam diyorum. Bakın şu grafiğe bakın, şu grafiğe bakın. Tasarımları birebir aynı olmuş oldu. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.